Şimdi Bağkur'la ilgili de bize çok fazla soru geliyor. Özellikle Tarım Bağkur'u ve esnaf olup işte iki bin üç öncesinde kısmen de olsa primi yatırılanlar ya da vergi kaydı olanlar. Onunla ilgili de video çekeceğiz. Bazı şartları var. Açılabilir, açılabilir olmayan davalarımız olacak. Detaylı açıklama yapacak Hasan Bey.
Şimdi şöyle bir sorun var. Bağkur S S K'ya benzemiyor. Çünkü Bağkur'da e, sizler kendiniz bildirimde bulunuyorsunuz. Kendiniz Bağkur'unuzu S G K'ya bildirdiğiniz için S S K'da işveren var. İşveren sizin hakkınızda bildirim bulunuyor ya da bulunmuyor problemi var. Burada ise siz kendi kendinizi bir, bir nevi dava etmek zorunda gibi bir durum var. Onun için kendi bildirimini yapmayan Bağkurlular dava açamıyor. Ama Bağkurlular Bağkurlu olduğunu ispat edebildiği halde bu konudan yararlanamıyorsa, mesela Tarım Bağkur'unda işte Ziraat Donatım Kurumu'na gitmiş, işte gübre almış veya Tarım Kredi Kooperatifine başvurmuş, kaydını yaptırmış, bu tip evraklardan biri varsa onlar da Tarım Bağkurlu olduğuna dair, onlar da hizmet tespit davası değil, Bağkurlu olduğunu tespiti davası açabilecekler, vurgulamak isteriz.